Ya ya ha ha. Gölgeler arasında yürüyorum sessiz. Kelimeler ateş, yolum yine keskiz. Düşerim kalkarım, tarzım hep eşsiz. Ben yazdıkça dolar bu şehir nefessiz. Gölgeler arasında yürüyorum sessiz. Kelimeler ateş, yolum yine keskiz. Düşerim kalkarım, tarzım hep eşsiz. Ben yazdıkça dolar bu şehir nefessiz. Geceden aldım ilhamı, sabaha taşıdım. Sözlerim ağır gelir, duvarları aşırdım. Yoluma taş koyan çoktu ama hep yaşadım. Ben ateşe yürüdüm, onlar dumanı yaşadın. Adımlarım sert çünkü zemin kaygandır. Her bir satırım damağımda yankıdır. Sözüm ok gibi, hedefini şaşırmaz. Benim rapte rotam net, kimseler karışmaz. Gölgeler arasında yürüyorum sessiz. Kelimeler ateş, yolum yine keskiz. Düşerim kalkarım, tarzım hep eşsiz. Ben yazdıkça dolar bu şehir nefessiz. Kafamın içinde bas, ritimde kalp atar. Biriktirdiğim her anı satırlara parlatır. Tutku dediğin yoksa bu sahne daraltır. Benim flow akınca tüm engeller yaraltır. İçimde bir volkan var, patlar dağılır. Gerçek olmak zor iş, sahte çabuk dağılır. Geceyle yarışırım, gündüz beni tanımaz. Benim adım ritimde, sokak beni anımaz. Gölgeler arasında yürüyorum sessiz. Kelimeler ateş, yolum yine keskiz. Düşerim kalkarım, tarzım hep eşsiz. Ben yazdıkça dolar bu şehir nefessiz. Bu şehir nefessiz. Bu şehir nefessiz. Bu şehir nefessiz. Bu şehir nefessiz.